Şu an saat Türkiye'de sekiz buçuk. Günaydın. <laughs> Burada da saat dört buçuk. Şimdi bugün bütün gün Facebook Market'e girdim ve bir daha çıkamadım. Sanki uzay boşluğu gibi. Odamda bazı eksiklikler var. Örneğin küçük bir çalışma masası, küçük bir koltuk ve köşe lambası gibi. Ikea gibi yerlerde biraz pahalı. Dolayısıyla işte Facebook Market'te bazen insanlar ücretsiz veriyorlar. Bazen çok uygun fiyatlı olarak verebiliyorlar. Ben de evime yakın yirmi dakika yürüme mesafesinde bir yer buldum. kırk dolara bir masa buldum. Aslında çok uygun değil bence ama boyutu tam istediğim gibi minicik. Odama uygun. Bir oraya gideceğim, bakacağım. Sonra dönüşte de e, yolumun üzerinde bir fish market var. Yani bayağı balık marketi ve burası ada ülkesi olduğu için tabii doğal. Orada galiba alıp pişirebiliyorum direkt. Yani pişirtebiliyorum. Öyle tahmin ediyorum. Belki dönüşte masamla beraber böyle fish market'e gidip bir balık yerim. Akşam güneşinin güzelliği. Bu hayatta hiçbir şeyi sevmedim. Akşam güneşini sevdiğim kadar. Şaka şaka. Bazı insanları seviyorum. Şimdi çok aptal bir his var böyle. Koşa koşa fish market'e gidiyorum. Bugün çok mutluyum gibi bir <laughs> modum var. Komik ya gerçekten. Bazen sebepsiz yere mutlu olursun. Bazen de sebepsiz yere üzgün olursun. İşte hayat böyle. Yalnız ben Avustralya'ya geldiğimden beri beş gündür sadece Türkçe konuşuyorum. Motorun sesinin güzelliği. Çok özledim. Çok özledim motosiklet sesini. Ay ne zaman alacağım acaba? Neyse işte geldiğimden beri Türkçe konuşuyorum ama bu işte bir sıkıntı var. Belki de YouTube videosu çekmemeliyim. Çünkü YouTube videosu çekerken çok fazla Türkçe konuşuyorum. Bir de arkadaşlarım ve ailem sağ olsunlar, ben buraya geldiğimden beri hiç konuşmadığımız kadar çok konuşuyoruz. Saat farkı çok ama şöyle düşünebilirsiniz. Burada akşamken orada sabah, orada sabahken burada akşam oluyor. Yani akşam iyi geceler diyorum, sabah günaydın diyorum. Ee, mesela geçen gün e, sevgili avukatım yazdı ne zaman müsaitsiniz diye. Ben de sizin mesai saatlerinizde müsaitim dedim. Gerçekten de öyle. Hani çünkü aa, hani sekiz beş burada benim ayakta olduğum saatler. Dolayısıyla Türkiye ve Avustralya arasında bir uyumsuzluk değil, enteresan bir uyumluluk söz konusu. Nasıl bakarsanız öyle görürsünüz çünkü. Dün Avustralya'da yaşama deneyimi olan bir YouTuber'ın videosunu izledim. Ee, şey diyor yani burası tahmin ettiğiniz gibi değil, her şey çok zor. Ee, hani İnsanlar evet yüz yüze bakınca çok tatlışır ama gerçekten derin bir ilişki kurmak konusunda e, sorun yaşıyorsunuz. Türkiye gibi değil e, diye uzun uzun anlatmış. Bence kesinlikle doğrudur tabii ki. Çünkü alıştığımız bir kültür var ve bu kültürün getirdiği bazı davranışlar var. E, fakat şimdi sen hiç İngilizce bilmeden e, dünyanın bir ucuna geliyorsan tabii ki de yani çok büyük zorluklar olacak. Ve tabii ki de çoğu şey beklediğin gibi olmayacak. Oturup ağlayacaksın, depresyona gireceksin zaman zaman. Ama hani toparlanmayı da bileceksin. Bunu da öğreneceksin bu süreçte. Ee, yabancı dil ilerledikçe, İngilizce ilerledikçe ancak insanlarla derin bir bağ kurmak mümkün olabilir diye tahmin ediyorum. Ee, dolayısıyla biraz insanın e, uzağa geldiğinde biraz kendine bence zaman vermesi gerekiyor. Bence zaten yolculuk yapmak, yolda olmak çok farklı bir kavram. Bunu motosiklette e, öğrenmeye başladım. Yola çıktığında beklentilerin oluyor, e, isteklerin, arzuların oluyor. Ama bunlar yol boyunca değişiyor ve hiçbir şey beklediğin gibi olmuyor hayatta. Bu her konuda be- bence böyle. Dolayısıyla hayal kırıklıkları, zorlanmalar hayatın bir parçası. Örnek veriyorum, ben oturup da böyle İngilizce çalışabilecek bir insan değilim. Yani gerçekten zorlanıyorum oturup çalışırken ve bu yaşıma kadar da öğrenemedim doğru düzgün. Dedim ki kendime, yani ben Avustralya'ya ve işte herhangi bir yere gideceğim. Orada yaşarken öğreneceğim ve çok zorlanacağım. Ama dedim ben bunu zorlana zorlana öğreneceğim. Çünkü e, ben eyleme geçtiğimde ve zor durumda <laughs> kaldığımda da öğrenebilen bir insanım. Eminim ki çoğu insan böyledir ama tercih ederler veya etmezler. Um, evet. Yani bunları bunları söylemek istedim ve bir de şu var, hayatta hiçbir şey çözümsüz değil. Yani eğer bir yerde mutsuzsan dönersin. Sıfırdan başlayabilirsin bazen. Ee, do- dolayısıyla bir yere gidebilmek değil, o gittiğin yerden dönüyor olabilmek de çok büyük bir özgürlük. Eğer böyle bir seçeneğin varsa e, çok da kafana takmaya gerek yok. Bu hayatın getirdiği bir şey diye düşünüyorum. Bu arada çok güzel bir yere geldim ya. Şu anda burası Fish Market'in arka tarafı. Otoparkın orası. Nasıl bir sistemleri var bilmiyorum. Burası tam olarak nedir? Ama çok güzel duruyor. Ne yapıyorlar acaba burada? Balıkçı teknelere. Ay ben acaba burada balıkçı olarak iş bulabilir miyim part time? Gerçekten <laughs> bence bunu araştırmalıyım. Çünkü hep hayallerimin mesleğiydi. Burası Fish Market. Ee, çok büyük bir yer.
Ve e, hani hem satış yapıyor hem de alıp pişirtebildiğin galiba restoranlar var. Buranın videosunu sonra çekerim ben. Nasıl balıklar var, fiyatları ne kadar, daha önce gördüğümüz görmediğimiz balıklar. Mesela hamsi, istavrit var mıdır? Galiba dünyanın her yerinde balık nerede, martı orada. Şimdi masamı aldım. Gerçekten çok beğendim. Biraz fazla para verdim ama olsun. Tam istediğim gibi eninin genişliği iyi. Boyunu şuralardan ayarlayabiliyorum. Ve tekerlekli. Huhu. Tam bir buçuk kilometre taşıyacağım şimdi. Çok hoş. Balık yemeye giderim. Oturacak yer yoksa derim ki benim masam var zaten. Ya ben ne kadar güçlü bir kadınım. Şu masayı taşımama bakar mısınız? Kendime masa aldım ve çok mutluyum ya. Ah, duygulandım. Bu masa benim İngilizce öğreneceğim masa. Ben ödevlerimi bu masada yapacağım. Bu masada günlük yazacağım. Sabaha bu masaya da günaydın diyeceğim. Benim canım masam. Masa önemli bu hayatta. Bazen yardım masası, bazen yemek masası, bazen dert masası, bazen rakı masası. Vay be, biraz masa edebiyatı yapalım. Günü sonlandırdım. Masayı aldım, masayı taşıdım ve masayı odama getirdim. Ve şu an masada oturuyorum sayılır. Göstereyim bakayım beğenecek misiniz acaba diye. Evet, götürüyorum sizi. Burası benim odam ve burası da masa. Bence masanın yeri böyle gayet güzel. Çünkü ay telefonu elimden düşürüyordum. Benden YouTuber falan olmaz. Evet, bu şekilde. Bence gayet yeterli ya. Bir tane laptop, bir tane de telefon sığsın yeter. Daha fazlasına gerek var mı gerçekten? Aa, iki tane benden çok tatlı. Bu şarabı da üç buçuk dolara aldım sadece. Çok iyi değil mi? En azından bizim köpek öldürenlerden daha iyi olduğu kesin diye düşünüyorum. Kapatayım şuradan.